Bugüne kadar devlette yeni göreve başlayan memurları Doğu ve Güneydoğu bölgesinde göreve başlatan sistem değişiyor. Artık tam tersine bir uygulama yapılacak. Kamuya ilk defa memur olarak atanacak olanlara Doğu ve Güneydoğu bölgeleri kapanacak. Devlet memurlarının yer değiştirme suretiyle atanmalarına ilişkin yönetmelik değişikliğinin resmi gazetede yayımlanmasının ardından kamuya ilk kez atanarak ilk kez memur olacakların ilk görev yerleri Batı bölgeleri olacak. Devlet Personel Başkanlığı kaynakları yönetmelik değişikliğinin hazırlandığını, Bakanlar Kurulu kararının beklendiğini söyledi. Söz konusu memurlar kurum ve görevlerine göre 2-3 yıl gibi belirlenecek süreleri doldurduktan sonra Doğu bölgelerine tayin edilebilecek. Bu değişikliğin tamamen bir anlayış değişimi olduğunu belirten kaynaklar, ilk kez ataması yapılan yeni memurların önce işi öğrenip yetişmesini, ardından bölgelerde mesleğine devam etmesinin doğru olduğunu, değişikliğin de bu tespitten kaynaklandığını belirtti. Doğu bölgelerine yönetici olarak atanacak memurların da benzer yöneticilik görevlerinde en az 5 yıl bizzat görev yapmış olmaları şartı aranacak. Bu süreyi doldurmadan Doğu ve Güneydoğu bölgelerine yönetici atanmayacak. Öte yandan 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda yer alan istisnai memurluklarıyla aday memurlar, Türk Silahlı Kuvvetleri kadrolarında görevli memurlar, devlet memurlarının yer değiştirme suretiyle atanmalarına ilişkin yönetmelik hükümleri tabi olmayacak. Yeni üniversiteler ve emniyet mensupları için de yönetmelik hükümleri uygulanmayacak. Bu memurlar kendi özel kanunlarına göre atamaya tabi olacak.